Bugün yine annem hamur işleriyle meşgul. Büyük bir ihtimal. Yanına giden bakalım. Bugün ne yapıyor? Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş buldum. Bugün neler yapıyorsun gene?
Ne yapalım? Ananı durmak yok. Ananı durmak yok.
Allah atom karınca gibisine.
Evet. Annen beni hizmet zamanı meydanı getirmiş.
<laughs>
<laughs> Zeynep. Annen beni hizmet zamanı meydanı.
Ee, bugün ne yapıyoruz?
Bugün de makarna diyoruz. Bir gün ettik.
Evet.
Ee, iki gün besmet ettik. Bugün bir tane bir oda makarna edeceğiz. Ondan sonra son vereceğiz gari.
Dinlen gari dinlen.
Ee, dinleneceğim gari, dinleneceğim Zeynep.
Yoruldun ga Temel ya.
Hakikaten de yoruldum bak. Bir yoruldum. Bir gün, bir gün, bir gün, hemen bir gün emek eden, bir gün emek eden ondan sonra dinlenen gari.
Bir gün dinleneceğim diyeceksin. Gene hafta sonu denk gelecek ya. Emek de mi edeceğiz?
Emek edelim. Onu ben boşum edveri gerçi de azıcık yardım ediverin o edveri.
İyi madem.
Bir gün emek edeceğim. Ondan sonra tamam gari.
Edelim.
Hazırlığım bitiyor gari. Onu gideceğim zaman ettireceğim. İşi edeceğim.
Ha, onu o zaman haftaya ederiz.
Emeğe.
Bu hafta dinlenirsin.
Ha. Bu hafta dinlenen gari yok. E, gideceğim zaman edeceğim emeğe de. Ondan sonra yeter gari. Ondan sonra yerli göçeceğim gari Zeynep.
Yeter. Göçelim anne göçelim.
Evet.
Hem burası sıcak hem yaylanın kuşları ıvır zıvır.
Yerli göçeceğim. Deli bülbüller ötüyordur gari değil mi?
Çok güzel. Çok güzel ötüyorlar.
O sabahlan uyanırken deli bülbüllerle uyanırsın gari. Pek güzel olur.
Ha, akşam, akşam kümes etmeye gittik ya.
He. Akşam düterler ya.
Çok güzel. Gece bir kalktım.
Akşam düterler.
Sabah oldu sandım.
Hı. Evet. Çok güzel öter bülbüller. Deli bülbül onlar. Yerlerin bahar geldi mi?
Hmm.
Bülbüllerden bilirsin gari.
Her taraf yemyeşil ama biraz soğuk. Fazla soğuk hatta.
Ora o yerle soğuk olmuş burası, burası bilen akşamdan ne oldu biliyor musun? Serinledi veya üşüdüm burdudu ben. Yerle soğuktur. Gerçi Haziran geliyor gari kızar gari çocuğum.
Isınsın ısınsın.
Isınsın ga, ısınır ga. Zaten hafta başında hava sıcaklığı artacak diyor.
İnşallah artsın.
Düğünden nasıl geçti?
Güzel. Çok güzel geçti.
Hı. Ee.
Öykü halay çekti devamlı. <laughs>
<laughs> Siz çekmediniz mi?
Biz, ben fazla çekmedim.